Sana karanlık bir hikayeyi anlatmanın zamanı geldi. Ben gizli bir askeri üste çalışan bir bilim insanıydım. Zamanın kendisini bükebilen bir madde üzerinde deneyler yapıyorduk. Bazı nesneler günler öncesinden beliriyor, bazıları ise hiç var olmamış gibi kayboluyordu. En ileriye gidebildiğimiz nokta soyu tükenmiş bitkileri geri getirmekti. Ordu bu gücü bir silaha dönüştürmek istiyordu. Ama ben, ben başka bir şey gördüm. Kendi amacım için kullanabileceğim bir fırsat. Ve artık yer altına inip son testi gerçekleştirmem gerekiyordu. Aslında üzerimde olan anahtarları bir an arabada unuttuğumu sanmıştım. O an kendimi hiç olmadığım kadar gergin hissediyordum. Ama bu son, sadece son bir kez daha yapacaktım ve onları geri getirecektim. Laboratuvara doğru yürüdüm. Yine sisten hiçbir yer görünmüyordu. Ve o gün orası her zamankinden daha tenhaydı. Giriş araçla kapatılmıştı. Bir askerden yardım istemem gerekiyordu. Generalin hesaplamaları kontrol etmem için beni aşağı yolladığı bahanesiyle askerlerden aracı çekmelerini istemiştim. Gerçek niyetimi bilmelerini göze alamazdım. Neyse ki çok uğraştırmadılar. Üsse yayılmış garip bir hava vardı. Bunu her soluduğumda hissedebiliyordum ya da stresten öyle görüyordum. Ama işime odaklanmalıydım. Yolun sonundaki asansörü kullanıp laboratuvarlara geçecektim. Onlara kavuşmama çok az kalmıştı. Sonra bu lanet, bu pis üsten kurtulacaktım.
Çok garipti. Ortada kimsecikler görünmüyordu. Acaba herkes neredeydi? Neyse, bunun benim için bir önemi yoktu. Hatta böylesi daha iyiydi. İşimi daha rahat halledebilecektim. Bir an arkamda birinin varlığını hissettim. Sanırım gerginlikten hayali sesler duymaya başlamıştım. İşte aradığım kapsül karşımdaydı. O iğrenç kıyafetlerden de kurtulacaktım. Bizim şaheserimiz. Tahtada yazanlar ailemi yeniden bir araya getirecekti. Karımı ve kızımı. O kazayı geri almak için son bir kez daha makinenin içine girmem gerekiyordu. Gözlerimi açtığımda başım çatlıyordu. Yoksa, yoksa başarmış mıydım? Bir anda garip bir ses yankılanmaya başladı. Kapsül de gitmişti. Oysa onu sadece bir kez kullanmıştım. Bir terslik vardı. Yüzeye çıkmalıydım. Bir anda alarmlar ötmeye başlamıştı. Ben ne yapmıştım? Acilen generali bulmalıydım. Onun neler olduğunu bildiğini umuyordum.
Dışarı çıktığım an onu gördüm. Daha önce hiç görmediğim türde bir hayvandı. Burada neler yaşanıyordu? Başımın ağrısı gittikçe artmaya başlamıştı. General helikopterde olmalıydı. Oraya doğru ilerlerken o uçan şeyin bir pterozor olduğunu düşünmeye başladım. Dinozorlar döneminden uçan bir sürüngen. Ama bu nasıl mümkündü? Onun burada ne işi vardı? Oysa ben, ben sadece ailemi geri istemiştim, onları değil. Helikopter pistine giderken bir silah atışı duydum. İşler çok ilginç bir hal almaya başlamıştı. O sırada generalin helikopterinin havalanışına şahit oldum. Ona yetişememiştim. Acaba general neden apar topar üstten ayrılmak istemişti? Dışarıya yönelirken daha önce duymadığım bir ses yankılanmaya başladı. Ardından helikopter sesi. Acaba general geri mi dönüyordu? Ancak aslında araç yanarak düşüyordu. O uçan şey buna sebep olmuş olmalıydı. Hemen kaza alanına ulaşmalıydım. Belki bazı cevapları orada bulabilirdim. En önemlisi o kapsül. Her şeyi düzeltebilecek tek şey oydu. Etraftan garip sesler geliyordu. Muhtemelen bir sincaptı. Araçlarda bile tuhaflık baş göstermeye başladı. Odaklanmalıydım. Belki de geçmişten sadece o uçan şey gelmişti. Yığınların diğer tarafına geçmem gerekiyordu. Arkamdan bir şey geçmişti. Sanırım bir geyikti. Onlardan bu bölgede çok vardı. Ama sonrasında gördüğüm şey bir sincap ya da geyik değildi. Bir dinozordu. Anlaşılan tek gelen pterozor değildi. Az ileride bir tane daha vardı. Onlara görünmeden diğer tarafa geçmeliydim. Çünkü helikopter enkazı o taraftaydı.
Siyah olan sürekli hareketliydi, diğeri ise sabit. Üçüncü bir tanesini göremiyordum. Siyah uzaklaşınca geçebilirdim. Ancak doğru anı tutturmak çok zordu. Beni görmemesi için dua ediyordum. Yanımda fener dışında hiçbir şeyim yoktu. Kendimi savunamazdım. Fırsatı yakalamıştım. Ses çıkarmadan ve görünmeden geçmeliydim. Gittikçe yaklaşıyor olmalıydım. Askerlerin çatışma sesleri gelmeye başladı. Ardından çok büyük bir kükreme. Demek ki çok fazla yaratık gelmişti. Konteynerleri aşmam gerekiyordu. O şey çok yakınımdaydı ve muhtemelen çok büyüktü. Onunla karşılaşırsam işimin biteceğini biliyordum. Büyük bir sesle irkildim. Bu ölü bir geyikti. Tepeden düşmüştü. Sebebi muhtemelen o pterozordu. Leşin yanında fazla durmamalı, devam etmeliydim. Forkliftten yararlanarak diğer tarafa geçecektim. Üssün öteki yanına az bir yolum kalmıştı.
Ancak bir dinozorla daha karşılaştım. Bu şey bir terizinozor olmalıydı. Pençeli bir otçul ama çok tehlikeli. Bir dergide görmüştüm onu. Hareketlerini incelediğimde bu şey ona baktığımda duruyor ama kafamı çevirdiğim an bana yaklaşıyordu. Bunu kullanmak zorundaydım. Öteki tarafa bir geçit vardı ama kapısı kontrol kulübesinden açılıyordu. Yani önce oraya ulaşmalıydım. Oraya ulaşmıştım. Tam açacakken canavar dibimde bitmişti. Çok yakındı. Neredeyse yakalanıyordum. Uzaklaşıp tekrar denemeliydim. Yolumu görmeden ilerlemek çok zordu. Düşersem biterdim. Kafamı çevirirsem de biterdim. Cehenneme düşmüştüm sanki. Dinozor cehennemine. Dar bir alanda biraz zaman kazanabileceğimi düşündüm. Hala çok yakındı ama denemek zorundaydım. Son anda başarmıştım. Yüreğim ağzıma gelmişti. O an nabzım çok hızlı atıyordu. Kapı ise açılmış olmalıydı. Umarım açılmıştı. Geri geri giderek orayı bulmalıydım.
Kenardaki açıklıktan geçebilirdim. Koşarak geldiğini duyabiliyordum. Kapı tam karşımdaydı. Başarmak üzereydim. Sonunda kapıdan geçebilmiş, atlatmıştım onu. Kim derdi ki ona bir otçul. Suda da bir şey vardı. Sanırım gördüğüm şey bir yelkendi. Görünüşe göre sudan da uzak durmam gerekiyordu. Enkaz alanına çok yaklaşmış olmalıydım. Silah atışları devam ediyordu. Acaba ne tarafa gitmeliydim? İleride bir ışık gördüm. Orayı kontrol edecektim. Kapatılmış bir yol karşıma çıktı. Bu tarafa daha önce gelmemiştim. Bu tünel nereye çıkıyordu bilmiyordum ama devam edecektim. Yolun ilerisinde bir dinozora daha rastladım. Görünüşe göre biri diğerini avlamıştı. Neyse ki beni görmemişti. O görmeden sessizce kaçmam gerekiyordu. Ona yem olmak istemiyordum. Sesini duyunca bir an peşimden geliyor sandım. Neyse ki gelen yoktu. Ormanda yol bulmak çok zordu. Karşıda ilginç bir şey görmüştüm. Bu devasa bir iskeletti. Çok çok büyüktü. Bu neye ait olabilirdi? Aklımı kaçırmak üzereydim. Helikopteri de bulamamıştım. Umudum gittikçe azalıyor, korkumsa büyüyordu.
Çevrenin sesleri kafama ağır gelmeye başlamıştı. Karga bile sanki benimle oyun oynuyordu. İlerideki ateş dikkatimi çekti. Helikopter enkazından geliyor olabilirdi. Korkunç bir manzaraydı. Kapsül neyse ki oradaydı. Ancak general için aynı şeyi söyleyemeyecektim. Adam yanmıştı. Her şey çok karıştı. Bu yer mi geçmişe gitti yoksa geçmiş mi buraya geldi? Aklım almıyordu. Geriye ise sadece tek bir kapsül kalmıştı. İşe yarayacaktı. Her şeyi bozduğum gibi düzeltmem gerekiyordu. Düzeltecektim. Düzeltmek zorundaydım. Ancak etrafımı sarmıştılar ve büyük bir ayak sesi sırtımda yankılandı.